Selam herkese merhabalar BurçManya'nın değerli Yay burcu takipçileri, umarım iyisinizdir. İnşallah güzel bir hafta geçirmişsinizdir. Keyfiniz yerindedir diye umuyorum. Bu videomuzda sizlere Yay burcu on dört yirmi Ağustos iki bin yirmi üç haftasında neler yaşayacak sorusunun yanıtlarından bahsedeceğim. Öncesinde e, her hafta söylemiş olduğum gibi eğer kanalımıza aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim aldınız. Ama eğer abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir ve bundan sonraki paylaşımlarımız hakkında bildirim alabilirsiniz. Bununla birlikte BurçManya'da bu hafta üçüncüsünü düzenlediğimiz bir burçlar yarışması var. Bu yarışmaya burcunuz için e, her biriniz teker teker katılıyorsunuz ama aslında tek yürek oluyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey bu yarışmayı başından sonuna izlemek ve videonun ortalama izlenme süresini bu şekilde arttırmak. Ee, sadece ilginizi çeken kısmı izlediğiniz zaman e, videonun ilgi, özür dilerim. <laughs> Videonun izlenme süresi düşüyor arkadaşlar. Dolayısıyla başından sonuna izlerseniz ve eğer videonun e, izlenme süresi diğer burçlara göre daha yüksek olursa sizin burcunuzun özelliklerinden bahsedeceğim. E, bu süreye ben on dört Ağustos iki bin yirmi üç Pazartesi günü saat on dokuzda bakacağım ve kazanan o zaman belirlenecek. Ardından da o burcun özelliklerini anlatmaya başlayacağım. Şimdi on dört yirmi Ağustos iki bin yirmi üç haftasında yay burçları neler yaşayacaklar hemen anlatmaya başlayalım. Seyahatlerden kaçınmanız gereken bir haftadasınız yay burçları. Aksi halde kendinizi yorgun ve stresli hissedebilirsiniz. Sonrasında da sağlığınız üzerinde bu durumun olumsuz etkilerini görebilirsiniz. Sadece akıllıca yapılan yatırımların verimli olduğunu anlayabileceğiniz bir haftadasınız. Bu nedenle zor kazandığınız paranızı e, akıllıca yatırımlarda değerlendirmelisiniz. Bu konuda herhangi bir şüpheniz olursa büyüklerinizden ya da deneyimli kişilerden fikir alabilirsiniz. Siz ya da aileden biri farklı bir yere yerleşmek istiyorsanız elverişli bir dönemdesiniz. Bu nedenle hayallerinizi gerçekleştirmek için elinizden gelenin en iyisini yapmaya özen göstermelisiniz yay burçları. on dört yirmi Ağustos iki bin yirmi üç haftalık yorumunuza göre kariyerinizde önemli bir ilerleme kaydedebilirsiniz. Ancak bu süreçte sabrınızı kaybetmemeli ve aceleyle önemli bir karar vermemelisiniz. Başarınızın sizden bir şeyler almasına ve kendinizi kaybetmenize neden olmasına izin vermeyin sevgili yay burçları. Öğrenciyseniz normal, en azından ortalama bir hafta geçirebilirsiniz. Çalışmalarınızın yoğunluğu dolayısıyla üzerinizde ekstra bir baskı hissedebilirsiniz. Bu nedenle konuları hatırlamakta zorlanabilirsiniz de sevgili yay burçları. Sizin için bu haftalık söyleyeceklerim bu kadardı. on dört yirmi Ağustos iki bin yirmi üç haftalık yorumunuz bu şekildeydi.
Uyarılarla doluydu aslında. Seyahate çıkmayın. E, kariyerinizde iyi bir hafta geçireceksiniz ama e, bunun sizi ele geçirmesine, mesela hırs yapmanıza, e, hani böyle kendini beğenmiş diyeceğim tavırlar sergilemesine, sergilemenize izin vermeyin. Aksi halde başarılı olacakken başarısız olmalı, e, olmanız söz konusu olacaktır sevgili yay burçları. BurçManya'ya abone olmayı unutmayın ve e, sonrasında da bildirimleri aktif hale getirin ayarlar kısmından. Ardından bizi takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Haftanız güzel geçsin. Mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın sevgili yay burçları.